Konseye hoş geldiniz. Beklenen an geldi. Aramızdan bir grup arkadaş ne yazık ki ayrılacak. Bu arkadaşlar, aramızdan ayrılacak olan arkadaşlar, diğerleriniz gibi, yani hepiniz gibi insan hayatını her şeyin önünde tutan, donanımlı, bilgili, istekli, akıllı, hırslı hekimler. Fakat kurallar böyle. Tıpkı hayat gibi. Bazılarımızın gitmesi gerekiyor. Giden arkadaşlar, sizden ricam, lütfen darılmayın, gücenmeyin. Darılmak, gücenmek yok. Ne demişler? Hayırlısı neyse Muzo O olsun.
O olsun.
Fakat yine ne demişler? İnsan önce kendine bakmalı.
Evet, insan önce kendine bakmalı. Hepimiz bakmalıyız. Kazanan arkadaşlar buna dahil. Evet. Gelelim büyük ana. Herkesin beklediği ana geldik. Kalbimiz güp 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 atıyor. Evet, başlamadan önce neden 5 kişiyiz? Nerede? Birimiz nerede? Büyük ana gelmeden önce dikkatimi çeken bir husus.
O altıncı çoktan yoldan çıktı hocam yani. Koyduğunuz hiçbir kural uymadı ki.
Öyle mi Çankırı? Ha? Öyle mi Çankırı? Sen mi söylüyorsun bunu Çankırı'nın cimcik hamuru çorbası? Ha? Sen mi söylüyorsun? Sen hiç günah işlemedin mi? Ha? Sen mi atacaksın yani ilk taşı?
Nasıl bir günah işlemişim acaba?
Kural neydi?
Konuş yok.
Tamam hocam ben...
Konuşmak yasaktı.
Biz bir hastanın hayatını kurtarmaya çalışıyorduk.
Efendim? Ne? Duyamadım. Ne dedin?
Biz orada bir hastanın hayatını kurtarmaya çalışıyorduk.
Ne yapıyordunuz?
Çalışıyorduk.
Çalışıyordunuz. Ne yapıyormuş?
Çalışıyordu.
Ne yapıyormuş erkekler? Çalışıyormuş. Ama yanıldınız. Ama yanıldık. Yanıldınız ama burada anahtar kelime. Yanıldınız. Çalıştınız ama yanıldınız. Eğik masa testi erkekler yanıldığınızı kanıtladı ve kovuldunuz. Evet, kovuldunuz.
Ha?
Kovuldunuz. Ah, işte konseyin cadısı da geldi. Yılan görünümlü tilki kürkçü dükkanına geri döndü. Sen de kovuldun, sen de bakma öyle. Sen de erkekler grubunda değil misin? Sen de kovuldun.
Hocam biz hastanın yemek borusunda tümörden şüphelendik. Ki bölge konusunda haklıydık, tanı konusunda yanıldık. Yemek borusunun düzleştiği ortaya çıktı. Buyurun. Skleroderma. Senkop ve boğulmayı açıklıyor. Kortizon vermemiz lazım.
Bir dakika, bir dakika. Sen tomografi mi çektin?
Sence neye benziyor?
Hatalı olduğun kanıtlandıktan sonra hastaya tomografi mi çektin bir de?
Aferin sana, bravo. Bravo, aferin sana. Ama sen de yanılıyorsun. Ya. Keşke yanılmıyor olsaydın. Ama yanılıyorsun.
Düzleşme, özefagus kaslarındaki zayıflamaya işaret eder. Sklerodermadaki gibi sertleşmeye değil, SMA hastalığı da bu zayıflamayı açıklar. Fakat her şeyin cevabı Strongyloides enfeksiyonu. Hanımlar, güzel hanımlar, evet. Gidip hastaya beslenme tüpü takmak şerefine siz nail oldunuz. Buyursunlar, taburcu edin hastayı. Sabah burada buluşuruz. Güzel bir gün olacak yarın. Nerede alkış? Ayıp oluyor ama, değil mi? Geri kalanlar. Tam bir hayal kırıklığısınız biliyor musunuz? Tam bir hayal kırıklığısınız. Ama ne demişler? Her işte bir hayır vardır. O yüzden müsterih olun. Fakat yine ne demişler? İnsan önce kendine bakmalı. Ben de size bakınca kendi cinsimden utanıyorum. Ne yazık ki. Fakat her işte bir hayır vardır. Yine orada, cebimizde. Tamam, evet. Buyursunlar.
Hayatımın en güzel 2 haftasıydı.
İşte bu. İşte bu. Olgunlukla karşılamak diye buna derim. E tabii. Yaş da var. Kendiliğinden geliyor olgunluk. Kırmızı şimşekler. Yalan söylemeye gerek yok. En çok seni özleyeceğim biliyor musun? Ha? Üçkağıtçı moruk. Ha? İyi numaraydı. Çak. Haşhaşlı çörek, yoğurt, ayran. Muzo. Buyurun hocam. Hani çay, hani çay? Hemen. Böyle ateşi görünce çay istiyor canım. Hadi. Haydi, haydi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.